Merhaba arkadaşlar. Bugün beni paylaşa paylaşa bir hal oldunuz. Sabahtan beri ben inanamıyorum akışa. Beni haberlere kadar taşıdınız. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Beğenmeniz beni çok gururlandırdı. Kendime bir söz vermiştim. Yaptığınız bütün paylaşımları kendi story'imde paylaşacağım diye elimden geldiği kadarını paylaştım ama şu andan sonra biraz zor görünüyor. Çok fazla akıyor çünkü ama sıraya koydum. Hepsini paylaşacağım. Ee, ama bunu söylemek için çekmiyordum bu videoyu. Ha, video yarım diyenler WhatsApp gruplarından geliyor ya. WhatsApp'ta video evet yarım. Çünkü WhatsApp kendinden kesiyor videoyu. Videonun tamamı YouTube'da Corona Cover, Corona Cover olarak yazdığınızda var. Oradan izleyebilirsiniz, e, indirebilirsiniz, paylaşmaya devam edebilirsiniz. E, ben nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. E, çok yorucu bir gün oldu benim için. Çünkü hani kendi kendime şakayla başlayan bir şey buralara geldi. Kediciğime de selam verin. Öpüyorum herkese.
Türkiye koronavirüs nedeniyle evlere hapsolmuş durumda. İnsanlar zamanların büyük bir bölümünü evlerinde geçiyor. Şarkıcı Doğanay Tüzüngüç de insanlara moral vermek amacıyla şarkı söyledi. İşte o şarkıyı ekranlarınıza getiriyoruz. Evet, şarkının sahibi Doğanay Tüzüngüç şimdi karşımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Merhaba. Evet, moral vermek için bir e, korona şarkısı e, yaptınız. E, nereden aklınıza geldi ve sonrasında e, nasıl bir tepkiyle karşılaştınız?
Gündemimiz biliyorsunuz korona zaten. Yani ihtiyaç duymakla alakalı bir şey değildi gerçekten. Evimdeki home stüdyomda hani kendi kendime sabah Havana'yı söylerken korona diye söylemeye başladım. Sonra birkaç söz aklıma geldi. Bu bir ihtiyaçla hasıl olan bir şey değil. Bizler müzisyeniz. E, duygularımızı, yaşantılarımızı hep müzikle aktarırız. E, ben de kendim de hem söz yazıyorum, hem beste yapıyorum. Gündemde bu olunca böyle yapıp gerçekten eğlence amacıyla paylaştığım bir şeyin böyle bir viral bir şekilde yayılmasını beklemiyordum. Tabii beğenilmesi mutluluk verdiği kadar böyle hani bir de biraz da içim buruk, sanki böyle insanların acıları üstünden böyle temalanıyormuş gibi bir şey oluyor ama hayat da devam ediyor tabii ki. E, ateş düştüğü yeri yakıyor. Evlerimizde yaşantılarımızı sürdürmek zorundayız. Bu da benim işim, benim mesleğim. Mesleğimle ilgili bir şey yaptım. Beğenildiyse ne mutlu bana.
E, çoğunlukla olumlu tepkiler mi aldınız peki şarkıyla ilgili?
Neredeyse, neredeyse demeyeyim, sabahtan beri yetişmeye çalışıyorum her mecradan, Twitter, Facebook, Instagram. Ben bir tane olumsuz bir yoruma rastlamadım. Ee, insanlara moral olmuş. İşte içinde hem bilgi var, işte hem işte el yıkamaya değiniyor, hem işte biraz espri var, biraz gündem var diye ben şu ana kadar yorumsuz bir şey okumadım. Ne mutlu bana.
Evet, gerçekten de önemli. Aslında e, çok da doğru bir şey yapmışsınız. Tebrik ederiz bizler de. Çünkü toplumun her kesimine e, çok büyük görevler düşüyor. Evlere kapan, kapanılan bir e, dönemde hem bilgi vermek hem de bir nebze de olsa moral vermek anlamında çok da önemli. Peki devamı gelecek mi diye hemen sorayım. Yeni bir e, bilgi içeren bir e, şarkı duyacak mıyız sizden?
Ee, sesiniz acayip cızırtılı geliyor. Çok anlayamasam da sanırım başka bir şarkı gelecek mi sizden diye bir şey sordunuz.
Evet, evet, evet.
Ee, vallahi şimdi gündem korona. Korona ile ilgili ikinci bir şarkı yapmak biraz saçma bir şey olur. Ama bizim ülkemizde tabii ki gündemler bitmiyor.
Hı hı.
Ama konular hassas. Mesela gündem bitmiyor ama hani şarkısı yapılacak şey var, yapılmayacak şey var. Ee, bunun üstüne düşüneceğim demeyeceğim, düşünmeyeceğim. Akışına bırakıyorum. Ben müzisyenim. Kanalımda sık sık bir şeyler paylaşacağım. Beğenen olursa izleriz ve hani hassas olmayan bir konuda da böyle herkese geçebileceğine inandığım konularda şarkı seve seve yaparım tabii ki.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ve şimdi yayınımızı sizin güzel şarkınızla bir canlı performansla kapatmak isteriz.
Yani,
E, mümkün müdür?
valla yayına ses nasıl geliyor ben bilmiyorum.
Yok, şu anda bir şu anda bir problem yok.
İstiyorsanız
Sizin sesiniz şu anda sağlıklı geliyor.
ben şarkıyı o zaman çalıp e, üzerine e, şey yapayım size.
Buyurunuz.
Hepsini olmamak kaydıyla. Corona yeah. Corona nana. Dize getirdim dünyayı helal sana. Kapadın dünyayı evlere ocağa. Üç buçuk atıyoruz burada helal sana korona. Hapşırma sakın oyarım bak. Ağzını kapa elinle değil be dirseğinle. Ne cahilsin ya aman dur bana hiç yaklaşma. Bir metrede dur şakası yok bak bu korona. Hadi millet hep birlikte. Uuu, o ellerini yıka, on dakikada bir yıka. Uuu, o evinden de çıkma, mecbur değil.